Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle Xiaomi I P L Lazer'in kullanım videosunu çekiyorum. Öncelikle e, ürünle ilgili biraz kısa bir detay vereyim sizlere. Daha önce video çekmiştim zaten. Ürün hakkında bilgilendirme yapmıştım. Şu anda yaptığım bu bir aylık kullanım sürecini size bahsedeceğim. Bir aylık kullanım sürecinde ben sekiz kez kullandım ürünü. sekiz kez de gözle görülür şekilde bir fark var. Bunu videonun sonunda size göstereceğim zaten tenimde. E, nasıl uyguladım derseniz ilk haftadan itibaren ben ürünü alır almaz başlamıştım. Önce jiletle uygulama yapıyorum. Jilet uygulamasından sonra e, ten rengime göre ayarlayıp hemen ürünü atışlarına başlıyorum. Tabii ki gözlük takarak yapıyoruz bunları. E, ilk haftada şöyle söyleyeyim, ilk yaptıktan sonra dört gün sonrasında tekrar bir uygulama yaptım. dört gün sonrasında, yani ilk haftayı iki kez uygulama yaparak geçirdim. dört hafta so-, dört gün sonrasında tekrar bir uygulama yaptım. dört gün sonra tekrar bir uygulama yaptım. Zaten yaklaşık iki haftanın sonuna geldiğiniz zaman kılların daha yavaş baş, daha yavaş çıktığını görüyorsunuz. Daha yavaş çıktıkça tabii bu sizin isteğinize göre şekillenebiliyor. Ben bazen altı günde bir yaptım, bazen beş günde bir yaptım. Fakat şu an bir aylık süreçte sekiz seansa sığdırdım ve olumlu bir sonuç aldım. Tüylerde azalma ve incelme görüyorum. Gözle görülür bir şekilde bu. Yani şöyle söyleyeyim, sanki ağda yapıyorum. E, jiletle almak yerine ağda yapmaya başladım ürünlerde. Ve ağdadan sonrasında bir haftalık sonucu, ağda aldığım bir haftalık sonucu şu an jiletle almaya başladım. Bu demek oluyor ki e, makine işe yarıyor. Ben size bugün e, kolumda bir uygulama yapacağım. Aynı zamanda e, dün akşamleyin e, jilet uygulamasını ben yapmıştım zaten. Şunu söyleyeyim, jilet uygulamasını yaptıktan bir gün sonrasında ya da iki gün sonrasında lazer ışığını yapıyoruz. Sebebini sorarsanız jilet zaten bizim tenimizi tahriş ediyor. Bu tahrişle birlikte lazer ışınları e, vücudumuza geldiği zaman cildimizdeki hassasiyet arttığı için daha fazla tahriş olmasını sağlıyor. Ondan dolayı en azından bir gün ya da iki gün boyunca beklemenizi öneririm size. Bekledikten sonra bir gün sonrasında, ben dün yapmıştım zaten söyledim. Şimdi lazer uygulamasını yapacağım. Cihazı nasıl kullandığımı tekrar göstereceğim. Uygulama sırasında sizler göreceksiniz zaten. Ee, bir kol, e, ben yaklaşık şuraya kadar alıyorum. Üst taraftaki çünkü kıllarımda çok fazla yoğunluk yok. Bir kolun ne kadar süre aldığını göreceksiniz şimdi. Bakalım şimdi birlikte uygulamaya başlayalım. Tekrar ürün kutuda zaten. Açıyorum ürünümü.
Ürünümüz bu şekilde. Zaten daha önce görmüştünüz. Biraz titiz birisi olduğum için her, her seferinde aynı şekilde yapıyorum ben. Bir de kutuya girmesinde daha kolaylık sağlıyor. Kablosu kısa. O yüzden ben üçlü priz kullanacağım. Çünkü fişe uzaktayım. Allah. Ürünü prize taktım. Kullanma kılavuzu ile ilgili istediğiniz bilgiler varsa ben size gönderebilirim. Daha önce bir arkadaşımız istemişti detaylarını. Fotoğrafını maillemiştim. Eğer siz de isterseniz size de gönderebilirim. Sadece mail adresinizi ya da Instagram sayfanızı bana yazmanız yeterli. Ben burada cilt tipime göre atış yapacağım. Ee, yaz olduğu için benim, ben normalde beyaz tenli birisiyim. Yaz olduğu için ve ben Antalya'da yaşıyorum. Çok sıcak bir yer burası ve güneş çok yakıcı. Ee, güneşleniyoruz, denize gidiyoruz. O yüzden ben karardım şu an, bronzlaştım. Onun için kendi ten rengime uygun bir şekilde burada renk seçeneğini alıp kıl köklerime göre atış yapacağım. Ben normalde açık renkli olduğum için dört beş tonlarında atış yaparken şu an biraz bronzlaştığım için biraz daha bronz teni seçiyorum. Ve ten, e, koyuluğuma göre de bronz tenime göre tekrardan bronzlaştığım için bir, iki ya da üçüncü seçenekte atış yapmam gerekiyor. Ben çok esmer olmadığım için üçü seçeceğim kendime. Şu an kolumda üçüncü seçeneği yapalım bakalım. Gözlüğümüzü takıyoruz. Makineyi önce çalıştırayım. Başlıyoruz. <laughs> Bu arada ben size söyleyeyim. Ürünü ben ilk aldığımda dokuz bin dokuz yüz doksan binlerdeydi. Ürünü ben hem ben kullanıyorum hem annem kullanıyor bu arada. Tüm vücut kullanıyoruz ikimiz de. Bir aylık kullanım süresinden sonrasında kalan rakam dokuz yüz seksen yedi bin arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani hani öyle çok çabuk bitmiyor. Uzun süre dayanıyor. Şu an dokuz yüz seksen yedi bin altmış altı. Bitince bir de kolum bittikten sonraki bakalım kaç atış yaptığımıza. Ürünü ben çalıştırdım. Buradan ten rengime göre ayarlayacağım. üçe getirdim. Çünkü ben normal dört beş atış yaparken biraz bronzlaştığım için şu an üçü kullanıyorum. Çok esmer tenler biri kullanacak. üçü getirdim. Ee, otomatik ve normal manuel seçenekleri var. Şimdi ben normal manuel yapayım kendim. Bunu görürsünüz. Daha sonra otomatiğe çevireceğim. Çünkü kolda kendi kendine ilerlemesini istiyorum. Gözlüğümü takıyorum. Işık kısmı şu şekilde. Başlıyoruz. Atış yaparken yanınızda birisi varsa lütfen gözlerini kapatsın atış anında. Onun dışında sizin kapatmanıza gerek yok. Çünkü gözlük sizi koruyor. Başlıyoruz arkadaşlar.
Acı hissinden bahsedeyim. Şu an hiçbir acı hissetmiyorum. Gördüğünüz gibi elim üzerinden başladım. Parmaklarıma atış yapıyorum. Orta parmakla. Zaten geniş bir kısmı olduğu için ağız kısmında yeterli oluyor benim için. Baş parmağıma bu şekilde atış yapıyorum. Bilek kısmı bu şekilde. Şöyle söyleyeyim, acı yok. Sadece, e, elinize tuttuğunuz kısım, yani teninizle buluştuğu kısımda birazcık ısı hissedeceksiniz. Ama onun dışında hiçbir problem yok. Fan kısmını dediğim gibi tekrardan söylüyorum. Kesinlikle kapatmıyoruz. Çünkü hava almadığı zaman zarar veriyor makineye. Tekrar atış yapıyorum. Benim şu an bilekliğim var orada. Evet. Bunları düzeltelim. Devam ediyorum arkadaşlar. Acı hissediyor muyum? Hayır. Şu an manuel atış yapıyorum. Ben bastığım zaman atış geliyor. Bakın basıyorum, atış geliyor. Şimdi otomatiğe alacağım. Çünkü otomatikte daha kolay ilerleyeceğim. Artı tuşunu uzun süre basın, basıyorum. Daha önce dediğim gibi beş tane S şeklinde bir, e, işaret var. Şu an otomatikte hiçbir şeye basmayacağım. Şimdi siz göreceksiniz bunu. En son burada kalmıştım. Devam ediyorum orada. Bakın. Hiçbir şey yapmıyorum. Sadece tutuyorum. Tenimi görmediği zaman hiçbir şekilde atış yapmıyor. Ürünün, e, ten, ten ile buluşması gerekiyor. Yani bunu böyle havadan tutmuyorsunuz ya da uzaktan tutmuyorsunuz. Tamamen bu şekilde tenimize ulaşması gerekiyor. Atış yaptığınız yere tek atış yapmanızın bir anlamı yok. Bu ürünü daha çabuk etkili hale getirmiyor. Sadece cildinizi tahriş ediyor. Üst kısma doğru gidiyorum. Tahriş ediyor ve boşa atış yapmış oluyorsunuz. Yani atış sayınız boş yere gidiyor. Gerek yok bunun için. Ee, tam kemik kısmına geldiği kısımda yandan atış yapıyorum. Şu şekilde. Kemik kısımlarına bu şekilde atış yapıyoruz. Geniş kısımlara bu şekilde. En çok hissi, yani daha doğrusu ısıyı ince deride hissediyoruz. Ama acı kesinlikle yok. Gördüğünüz gibi. Şimdi kolumun burasını yapıyorum. Yani kolumuzun yapısına göre, e, vücut şeklimize göre başlarını şekil aldırıyoruz. Tenimizin kıllardan ayrılmış olması gerekiyor. Lütfen dikkat edelim. Dirseğim kısmını da bu şekilde yapacağım.
Şu an kolum bitti. Komple yapmış oldum. Atış sayım da dokuz yüz seksen yedi bin on iki. altmış altı idi yanlış hatırlamıyorsam. Değil mi Fatma?
Evet.
<laughs> Şu an işte on ikide altmış altıdan on iki çıkartırsanız sonucu bulursunuz. Aynı şekilde, e, diğer taraftaki elimi de yapmaya başlayacağım. En son yani iki kolun bitmiş halini kaç atış yaptığımızı söyleriz. Parmaklarımı yapıyorum. Yan tarafa tekrar. Baş parmağım aynı şekilde. Devam ediyorum. Hiçbir şeye basmıyorum. O kendisi otomatik gidiyor. En güzel kısmı bu. Çünkü sürekli basmak zorunda değilsiniz. Evet. Yan taraftan. Herkesin merak ettiği kısım acı kısmıydı en fazla. Şimdi kemik kısmının altına gidiyorum. Bileğimi bu şekilde yapıyorum. Yani kılınız nerede varsa, nerede şikayetçiyseniz. Bu arada iç kolda da yapabilirsiniz. Yani şu bölgede benim olmadığı için oraya gerek duymuyorum. Bu şekilde bitti. <laughs> Şu an kolumuz bitti. Bu uygulamayı aynı şekilde makineyi kapatalım. Gözümüzü çıkartalım. Aynı şekilde kol altı bölgemize. Kol altımıza yaklaşık altı atışta bitiyor bir kol altı. altı atışta bu şekilde. Eğer hassas bir cildiniz varsa ve makineden dolayı hani iyice hassas, hassaslaştıysa eğer birinci ya da ikinci derece yanık kremleri var. Silverdin var, Madecassol var. Onları mesela, e, estetik, estetisyenler geliyor, öneriyorlar. Lazerden sonra kullanabilirsiniz diyorlar. Hani belki tahriş olmuştur cildiniz. Belki alışkın olmadığı için ilk etapta öyle bir şey olabilir. Özellikle paket bölgesinde. Onları kullanabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Hiçbir sıkıntı olmaz. Ee, kollarım bacaklarıma göre daha esmer olduğu için ben atışımı üçte yaptım. Bacaklarımda ben tekrardan normal ten rengimin atışını yapıyorum. ikide yapıyorum. Onun dışında size söyleyecek, pardon iki değil dörtte yapıyorum, özür dilerim. Yanlış söyledim. Onun dışında ben size şimdi, e, video keseceğim. Daha sonrası ekleme yapacağım. Bacağımın bir ay sonraki durumunu göstereceğim size. Şimdi oraya gidelim.
Arkadaşlar atış bitti. Ben size sayısını söylemeyi unuttum. İki kola totalde seksen sekiz atış yaptık. İki kolumuz bitti. Ben çok hassas ciltli birisiyim. Herhangi bir sıkıntı olduğu zaman, yani ekstradan bir şey olduğu zaman benim cildim direkt tahriş olur ve kızarır. Şöyle göstereyim. Kolumda çok hafif bir kızarma oldu şu kısımda. Ben şimdi bahsettiğim, size bahsettiğim krem şu Madecassol. Birinci ve ikinci derece yanıklarda oluyor. Yani en ufak yanıklarda bunu kullanabilirsiniz ve leke kalmasını önler. Bu arada güneş kremi, kollarımız sürekli güneş altında olduğu için güneş kremi mutlaka kullanmanız gerekiyor uygulama sonrasında. Onu da ihmal etmeyin. Yani dışarı çıkarken güneş kremi kullanın. Özellikle yüz uygulaması yapan herkes için güneş kremi tavsiyemdir. Aynı zamanda bence yüz bölgesi e, lazer epilasyonunu kış aylarına bırakın. En azından bir Eylül ayından sonra yapmaya başlarsınız. Ben şimdi kremimi sürüyorum. Çünkü bu krem de tahriş olmasını engelliyor ve çok faydalı. Şöyle koluma yayıyorum. Bir de olabildiğince bir de bugün lazer yaptıysam bugün duşa girmemeyi önerir herkes. Yani bu uygulama yapan yerlerde. Çünkü e, kıl köklerimiz tahriş oluyor. Işın alıyoruz. Ve suda kıl köklerine değdiği için ister istemez zarar verir. Yani bu sadece lazer için geçerli bir uygulama değil. Bu her türlü jilet uygulaması olsa, ağda da olsa o gün yaptırdığınız gün suya girmemeniz gerekiyor. Yani o bölgenin su görmemesi gerekiyor. Buna da dikkat etmelisiniz. Evet, bitti kol uygulamamız. Şimdi ben size bacak bölgemi göstereceğim. Tabii ben bacaklarımı da almıştım zaten. Bir bölgeyi sizin için görmeniz için, yani bir aylık sonucu görmeniz için bıraktım. Şimdi ben o bölgeyi çizeyim. Kalem yok şu an. Ben dün jiletle almıştım. Jiletle aldığım kısım burası. Ee, yaklaşık bir aylık bir e, lazer, e, lazer işleminden sonraki hali. Bu da benim bir hafta ki önce yaptığım lazer işleminden sonraki kıl köklerim. Bakın hem rengi açıldı, hem çok zayıf, yani ince, hem de çok seyrek. Yani bir hafta önce jilet yapılmış uygulama bu. Şu bölge. Bence çok iyi. <laughs> Yani öyle söyleyeyim. Evet, bu şekilde Fatma da bana yardımcı oluyor. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Fatma'nın da sayfası var bu arada. Onu takip edebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, umarım siz de uygulama yapıyorsunuz ve dikkat ediyorsunuzdur. Her şeye dikkat ettiğimiz sürece bir sakıncası yok lazer uygulamasının. Aksine gördüğünüz gibi faydası var.
Şu an bir aylık süreç videosunu çektim. Asıl asıl uygulamanın e, alacağım, uygulamanın verimini alacağım zamanlama e, firmanın bahsettiğine göre iki aylık bir uygulama. Ben ikinci ayın sonunda da size bir video çekeceğim. Total iki aylık bir süreçte ne kadar ilerledik hep birlikte görürüz. Hoşça kalın. E, beni takip etmeyi unutmayın. <laughs> Saygılar ve sevgiler sunuyorum size. İyi günler.